240.
4-5 kişinin sesi geliyor.
Yorgen.
Dinlemedeyim.
240'taki evi almamız lazım.
Tamam,
Ayağa kalkma lan sen.
Tamam.
GL bizi çıkart buradan GL.
Tamam. GL patlayıcı MG devam et, geriye kalanlar.
Grenade! El bombası atıyorum.
Evet.
Lan korktum ya, el bombası geldi sandım.
<laughs>
İleri
Öyle bari.
İleri çıkacak mıyız?
Evet.
Okey. GL ve MG'ler hariç beni takip etsin, 240'a çıkıyoruz.
Yorgen.
Çıkartıyorum. 3, 2, 1, 240'a koşun.
Çıksınlar be. Atış geliyor.
Geralt. Ne yaptı?
Ayağa kalkıyorum bir dakika.
Anlaşıldı.
Ayağa kalkmayayım, sen varsın zaten.
Evet,
Bir kişi var orada ya, göremiyorum ama.
Evet Bir kişinin sesi geliyor sadece.
ben de koşuyorum. Arthur geldi.
Çatılar hala. İlin, oraya vurmaya devam et. Sağınızdan gelenler var. Sağınızdan gelenler var.
Bilginize patlayıcılar hazır.
Anlaşıldı ancak Northeast 23 önünden gelen düşman birimleri var. Sağınıza dikkat edin. Tekrar ediyorum. Northeast 023 023.
Kontrol ediyorum.
Last Mag'imde. Devam ediyorum. Gel, devam et arkamdan.
Arkandayım.
Kapıyı açıyorum.
Aç.
3, 2, 1 açtım.
Devam, bağlandım size.
Gir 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 gir. Mermim yok, gir. Rice gir. Gir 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 gir.
Temiz abi. Üst kat temiz.
Üst kat temiz mi?
Bir kat, bir şey var.
Hazır.
Açtım.
Tamam.
Bu kim lan? Silahlı mı bu? Silahlı amına koyayım.
Lan vuralım. <laughs>
Ya şu an sırtı dönük. Silah var mı yok mu? Görünmüyor amına koyayım.
Bir de o Marksman bu.
Tekrar
Marksman Dragunov'u var.
Olması gerekeni yaptık. Dragunov vardı evet. Hadi. Bölgeden çıkış yapın, patlatacağız orayı. Hadi çıkış sağlayın yavaştan.
Biri çığlık atıyor ama abi.
Şunlar da patlatak şurayı ya.
Temiz.
Tekrar
Patlama için temiz. Arkadan adam geliyor. Hızlı patlatman lazım.
Biraz daha gitmemiz lazım. Patlayıcı biraz fazla orada.
Tamam.
Alfa binayı terk et. Tekrar ediyorum. Alfa binayı terk et. Bölgeyi patlatıyoruz,
Geralt durum sende şu an.
Tamam patlatacağım işte, çıkalım.
Ya patlat bu mesafeden de bir şey olmaz.
Oğlum korur bu bina, korur bu bina. Fazlasına gerek yok.
Hadi patlatıyorum o zaman. Bakalım koruyacak mı?
İnşallah korur.
Korur amına koyayım. Kaç kilo koydun ya?
Abi nükleer mi koydun oğlum? Hadi <laughs>
Harbi amına koyayım burası.
Yıkıldı mı?
150.
Konuşuyor HQ.
Yıkılmadı kulağım.
Ben de bir şey olacak zannettim.
Amına koyayım bir şey olmaz.
Nasıl yıkılmadı oğlum? Dünyanın patlayıcısı var orada.
Oğlum teller yıkıldı lan.
Oğlum 8 kilo patlayıcı var orada. Nasıl yıkılmıyor?
<laughs>
Ben de bir şey olacak zannettim.
Kaç kilo patlayıcı koydu?
Puf etti ya lan.
Kaç kilo?
Eko konuşuyor HQ.
Ya 8 kilodan kastım yani bayağı bir kilo patlayıcı vardı orada.
Abi teller gitti, teller gitti. Sıkıntı yok. Teller gitti.
O zaman tam elektrikler gitti.
Tamam, teller gittiyse tamam.
Elektriği gitti buranın.
Tamam. Böyle durmayın ama biraz dağılın.
Ana.
Beyler
Tamam patlıyor patlıyor patlıyor.
Ben gidiyorum gidelim.
Çek.
Nükleer geliyor, nükleer. Dağılın. Tamam oğlum.
İmha ettiğimizi söyle.
Baba.
İmha ettiğimizi söyle.
Lan söyleyeceğim.
Oha.
Mesaj göndermeyin. Eko HQ mesaj.
Beyler çevre güvenliğini unutmayalım.
Yorgen.
Alfa çevre güvenliğini al.
Sıkılıyor.
Etrafını korumaya devam et.
Yorgen.
0.23'ten atış alıyoruz tekrardan. Konumunu ona göre al. Işığını kapat. Kim ışığını açıyor?
Eko konuşuyor.
Yön 22 düşman temas.
Olaf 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 Olaf.
Power santrali.
Beyler 354'ten flank geliyorlar.
Biliyorum efendim. F4Y'ye doğru çıkacağız.
Onun sikim 10 kişi var.
F4Y.
10 kişi var. 350.